Milyonlarca çalışanın gözü kulağı bu hafta Ankara'da olacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısı bu hafta yapılacak. Türk İş'in talebi asgari ücretin yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira olması, işvereni temsil eden TİSK'in masaya getireceği rakam bekleniyor.
Asgari ücrete karar haftasına giriliyor. Milyonlarca çalışanın gözü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısında. İşçi, işveren ve hükümet kanadından temsilciler yeni haftada bir araya gelecek. O toplantıda asgari ücretin netleştirilerek kamuoyuna duyurulması bekleniyor.
yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L. Enflasyon artı yüzde yirmi refah payı. Bu rakam bu. Bunu verirlerse imza atarız. Vermezse imza atmayız. Orada olmayız.
İlk üç toplantıda taraflar masaya bir rakam getirmeyince Türk İş beklentisini bir basın toplantısıyla duyurdu. Şimdi işverenin masaya getireceği zam oranı bekleniyor. TİSK, dengeli ve sürdürülebilir bir ücret istiyor. Asgari ücrete işverene verilen desteğin de devam etmesini talep ediyor. Enflasyon ve alım gücü gibi kriterlerin incelendiğini söyleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da hem çalışanlarımızın refahını artırarak enflasyonu ezdirmeyecek hem de işverenlerimizin rekabet gücünü koruyacağız dedi. Yasaya göre asgari ücretin Aralık ayının sonuna kadar belirlenip açıklanması gerekiyor.